Aferin şu Veli'de. Çok az zamanda iyi iş başarmış.
Evet. Şimdilik bu kadar adam işimi görür.
Dikkat et Sara.
Merak etme Markus. Benim için çocuk oyuncağı. O kafileyi sana getireceğim. Sen de Türkiye'de çok oyalanma.
Özletme kendini.
Hangi arabayla gidiyoruz?
Buyurun bununla. Hadi herkes araçlara!
Gidelim.
Alo, Sara nerede kaldın?
Geliyorum Randy. Ne oldu?
Kafileyi ele geçirmiştim ama asker bütün işimi bozdu.
Asker mi? Ne askeri?
Asker adamları elimden aldı Sara.
Türk askeri mi geldi?
Türk askeriydi galiba. Ama kollarında başka ülkenin bayrakları vardı Sara. Azerbaycan, Kırgızistan, Türkiye falan.
Demek Turan timini göndermişler oraya.
Ben adamları elimden aldılar diyorum Sara. Sen gülüyorsun. Eğer o belgeleri alamazsam benim kellemi alacaklar. Anlıyor musun Sara?
Tamam tamam. Onlar Türkiye'ye girmeden hallederiz bu işi. Merak etme. Onlara güzel bir sürpriz hazırlarız. Bizimle buluşacağın yeri mesaj atacağım sana.
Tamam.
Sara,
Markus, sana güzel haberlerim var.
bu kadar çabuk mu? Çok hızlısın Sara.
Sana Doğu Türkistan kafilesiyle beraber Turan timini ölü olarak teslim edebilirim.
Beni hep şaşırtıyorsun. Nasıl yani?
General kafileyi almak için Turan timini buraya yollamış.
Güne bundan daha güzel başlayamazdım Sara. Bir taşla iki kuş diyorsun.
Aynen. Ben seni gelişmelerden haberdar edeceğim.
Tamam, dört gözle bekliyorum. Ah general. Keşke Turan timiyle vedalaşabilseydin. Onları çok özleyeceksin belli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.